Bu kapıların ve karayolunun belirli bir kapasitesi var. O kapasiteyi azaltmak ve oradaki sıkıntıları gidermek için demir yolundaki kapasiteyi oldukça artırmamız gerekiyor ve yükün demir yoluna kaydırılması önemli bir ölçüde en büyük gündemlerimizden bir tanesi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Avrupa'ya açılan sınır kapılarındaki ihracat yoğunluğundan oluşan sorunları azaltmak amacıyla Bulgaristan Başbakan Yardımcısı ve Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı Hristo Aleksiev'le Kapıkule sınır kapısında bir araya geldi. Türkiye'nin Sofya Büyükelçisi Aylin Sekizkök, Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Bakan Yardımcıları, ilgili kurum müdürlerinin yanı sıra Bulgaristan'ın Ankara Büyükelçisi Anguel Tolakov'la Bakan Yardımcılarının katıldığı görüşmede iki ülke arasındaki sınır kapılarında oluşan ihracat yoğunluğu masaya yatırıldı. Görüşmenin ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Bulgaristan Başbakan Yardımcısı ve Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı Hristo Aleksiev basın mensuplarına açıklama yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, gümrüklerdeki yoğunluğu azaltmak amacıyla yükün demiryolu ve deniz yoluna kaydırılmasının önemli olduğunu belirtti.
Geçtiğimiz günlerde kapılardaki uzun kuyruklar onların özverili çalışması neticesinde bugün çok azalmış durumda. Ama tabii ki bu ihracatın artması nedeniyle buralara yük önümüzdeki günlerde çok daha fazla binecek. O yüzden hem kapılardaki, karayolundaki kapasitenin ve buradaki geçişlerin hızlandırılması, kapasitenin artırılması için önemli görüşmeler yapıyoruz. Tabii bunun yanında demir yolları vazgeçilmezimiz bizim. Sonuçta bu kapıların ve karayolunun belirli bir kapasitesi var. O kapasiteyi azaltmak ve oradaki sıkıntıları gidermek için demir yolundaki kapasiteyi oldukça artırmamız gerekiyor ve yükün demir yoluna kaydırılması önemli bir ölçüde en büyük gündemlerimizden bir tanesi. Hem Türk tarafı hem de Bulgar tarafı demir yolundaki kapasiteyi ve hızı artırmak için önemli görüşmeler yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde demir yollarındaki geçişleri çok çok daha fazla artıracağız. E tabii bunun yanında deniz yolunda ve roro taşımalarını da desteklememiz gerekiyor. O yüzden Burgaz, Varna ve Romanya bağlantılı e, Türkiye roro seferlerimizi de geliştirmek için özellikle bakanlık olarak önemli politikalar gerçekleştiriyoruz. Ve roroya teşvikle ilgili yönetmeliklerimizi de çıkarmıştık. E, İnşallah hem ticaretimiz artacak hem kapılardaki sorunlarımız azalacak.
Bulgaristan Başbakan Yardımcısı ve Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı Hristo Aleksiev ise alternatif bir demiryolu gümrüğünün açılması gerektiğini söyledi. Aleksiev, siz de biliyorsunuz ki Covid salgını ve bu savaştan sonra bir ekonomik kriz var. Savaştan kaynaklı da birçok lojistiğin bizi tercih ettiğini biliyorsunuz. Bu kadar yoğun trafiğin akımını daha da kolaylaştırmak için sadece karayollarının yetmeyeceğini, devlet demiryollarının ayrıca da deniz yollarının da bu trafiğe katılmasına karar verdik. Geçen yıl Ekim ayından bu yıl Ekim ayına kadar yüz binin üzerinde tır geçişi oldu.
Doğal olarak bu kadar büyük bir akım her iki ülkenin çalışanları tarafından işlem gördü. Hepimiz biliyoruz ki Asya'dan Avrupa'ya bu tır akımını sağlamaya devam edeceğiz ve bununla ilgili de önlem almamız gerekiyor. O yüzden demir yollarını ve Roro'yu ciddi bir şekilde kullanmaya karar verdik. Biz biliyoruz ki Bulgaristan'daki taşımacılar tırlarının demir yollarından geçmesini onaylıyor. Biz de yine demir yollarının Türkiye tarafından da bu şekilde kullanılmasının ve insanlara normal karayollarını bırakıp demir yollarından yüklerin geçmesini onaylıyoruz. İkinci noktada da şunu konuştuk. Hamzabeyli'nin karşısı olan Lesova ve Yambol'da demiryolları yaparak bu trafiğin oradan da akışını sağlamak istiyoruz. Şu anki var olan demiryolları dolu gözüküyor. O nedenle bizim alternatif olarak mutlaka yeni bir demiryolları gümrüğü açtırmamız gerekiyor. Demiryollarını aktifleştirdikten sonra Roro'yu Burgaz Karasu olarak aktif hale getirmeyi konuştuk. Doğal olarak bu önlemleri aldık ve hızlı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor dedi.